Evet, takım oyunu devam ediyor ee, sevgili seyirciler. Yani e, eksikler, sıkıntılar vesairelerden bahsediyorum ama bana derler ki hocam sen ne anlatıyorsun dedi Erol Hoca.
Tabii.
Bu evet. Arada Şumudika iyi hediye almış hocam.
Evet, götürmüş malı.
Hediye iyi hocam. <laughs> Hediye iyi. Sen saati seversin, o yüzden sana soruyorum.
Sağlam. Ama güzel saattir. Ben de var onun eşi de. <laughs> Ee, şöyle söyleyeyim, onu bir oyun havası gördüm, müthiş. Oynuyor sahada, oyun havasıyla bayağı güzel görüntü. Yalnız şunu, şu geldi bana. Geçen gün bir arkadaşla da konuştum bunu. Erol Bulut Alanya'da kaç e, teknik adam yardımcısı vardı?
Bilmiyorum hocam.
Mehmet,
Üç müydü
Yok canım,
Mehmet Yozgat.
sanki?
nereden baksan beş altı vardır hocam.
Altı tane falan ekibi var.
altı tane rahat vardır.
Peki altı tane
Hayır, şeyleri diyorsunuz.
Ekibi,
yardımcısı ya.
Ha, diğer.
teknik heyeti altı vardır rahat.
Teknik heyet. Peki Fenerbahçe'ye kaç kişiyle geldi?
İki.
Mehmet Yozgatlı
İki mi bir mi?
Hayır,
bir üç galiba.
İki.
atletik performansını da getirdi.
Üç kişiyle geldi. Üç.
Analizci de getirdi. dört kişi falan biliyorum. Bir de e, Volkan'ı getirdi. Basın danışmanı olarak e, N T V'de çalışıyordu eskiden. beş kişi falan bir ekiple geldi.
Peki buradan kaç kişi verdiler yanına?
Marco Aurelio'yu verdiler hocam. Volkan Demir'i verdiler.
Tamam.
E, Emre Belözoğlu yanına da Selçuk'u aldı, eski futbolcu.
Dört.
Öyle kulübün içinden.
Ya dokuz kişi mi oldu?
Ama
Yani kimisi
Tabii.
hepsi sahada değil ama.
idari görevli, kimisi teknik
Yani tabii hepsi sahada
Hoca
görevli bunların.
değil.
başka bir yere gelecek. Söyle hocam.
Ben dinliyorum ya.
Yok hayır, yani hocam diyor ki ekibi tam değil mi diyor.
Hayır hayır. Sen sordun, biz cevap veriyoruz ya. Hayır anladım, sordu diye cevap veriyoruz. Bir şey söyleyecek o sonuçta.
Nasıl bir şey abi? Bunların hangisine görev yapıyorlar? Demek bundan hiçbirisi bir iş yapmıyor abi.
Mutlaka yapıyorlardır da olmuyor işte.
Bakıyorum sahaya çıkıp sahaya sürdüğü isimler, yaptığı işler bilmem ne, ikaz edeni yok. Bak şeyin, Gaziantep'in teknik adamı ne güzel cevaplandırdı soruyu.
Yardımcı olanı yok.
Çatır çatır cevap verdi. Böyle yaptı, böyle yaptı, ben onu yaptım, o bunu yaptı. Bak tık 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 çok güzel.
Şöyle olunca da ben böyle karşılık verdim dedi.
Bak ne kadar güzel.
O, o bir de tabii.
Ya, yaptığı belliydi ama ne kadar net cevap veriyor. Sen cevap veremiyorsun. Erol Bulut. Sen cevap veremiyorsun sorulara. Neden?
Ya Gaziantep.
Emre'den mi çekiniyorsun? Emre'nin çok baskı mı var, baskısı mı var senin üzerinde acaba? Merak ediyorum.
Ama hep aramız iyi diyorlar hocam.
Anlamam ben o işlerden. Ben sahaya bakarım. Aran iyi olabilir. Ben sahaya bakarım.
Üstünde baskı olacağını ben çok fazla düşünmüyorum hocam da.
Çok rahat mı? Çok rahat mı? Ka- kafası karışıyor mu? Ben baktığım zaman yedek kulübesine, o yardımcılarına başka şeyler görüyorum. Çok net söylüyorum.
Hocam, hocam sonuçta lider ama o ya, o karar verecek.
Başka şeyler görüyorum.
En son merci o. Öbürleri fikir verir. Yani masa yumruğunu vuracak, kendi karar verecek.
Bilemiyorum.
Onlar dediğin olabilir, konuşabilir bir şeyler.
Bir şey demiyorum ben de.
Ama en son kararı o alacak.
Bilmiyorum ama yedek kulübesinin suratı öyle değil.
Sana öyle gelmiyor yani.
Bana öyle gelmiyor.
Nasıl kulübenin mesela?
Tuhaf geliyor bana.
Yani yardımcıları mı hocam orada?
Evet.
Nasıl tuhaf geliyor?
Yani yardımcılara da değil, futbolculara da bakıyorum.
Gürcan Bilgiç'e soralım.
Futbolcular mı?
Hocaya
O, o konuda.
He.
yakın değiller mi?
Yardımcılara da bakıyorum, topçulara da bakıyorum. Tuhaf geliyor bana.
Peki Gürcan, Gürcan'a soralım.
Göreceksiniz.
İçeriye en iyi bilen o.
Göreceksiniz.
Valla Fenerbahçe'de tabela konuşur. Ee, Erman abinin dediği gibi problem olduğunu düşünmüyorum. Ama burası Fenerbahçe kulübü. Burada işinizi en iyi şekilde yaparsınız. Ki yapanlar oldu değil mi? Aykut Hoca oldu, şampiyon olduğu dönem Ersun Yanal oldu, gönderdiler.
Sana ne soruyor yöneltiyorum.
Şey,
Kim sorumlu? Erol mu?
abi Erol, şimdi karar veren kim?
Emre mi? Ali Koç mu?
Bir er, bence Erol'dur ya. En
Hayır şimdi.
Ya karar veren kulüp başkanı.
baştaki Erol'dur yani eğer saha içine bakıldığı zaman
Hayır abi.
Karar vermiş.
hocadır.
Ben neye göre hesaplayacağız onu?
Peki tek...
Senin bakış açın benim bakış açım mı?
Ya tartışıyoruz, tartışıyoruz.
Şimdi mesela e, Fener, tamam Fenerbahçe ilk yedi hafta tamam.
Bu kadronun kuruluşunda Emre mi çok etkili, Ahmet Bulut mu çok etkili?
Fenerbahçe ilk yedi hafta sahaya çıkan mı?
Hayır, kadronun genelinden bahsediyorum.
E,
Tam dinlemediğin için takılıyorsun cevaplarına.
transferleri mi söylüyorsun abi?
Evet, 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 söylüyorum.
Tamam. Ha. Kadro deyince e, sahaya çıkan takımı anlıyorum ben.
Çok iyi kadro dediler yirmi iki kişi.
Ahmet Bulut mu Erol Bulut mu?
Erol, Erol yanlış söylüyor.
Yok. O men
Ahmet Bulut dedin hocam anne.
Pardon ya, Erol Bulut, Ahmet Bulut dilim sürçüyor belki de.
menajer.
Ahmet Bulut, neyse ya. Dilim sürçtü tabii de.
Abi ben e, Fenerbahçe'nin transferlerinden bir ikisi dışında niye alındı diyeceğim adam yok.
He?
Fenerbahçe'nin yaptığı on sekiz transferde bir ikisi dışında bu adam niye alındı diyeceğim adam yok. Senin var mı?
Alınırken ben de öyle düşünüyordum hani Gürcan abi gibi.
Ha.
İlk yani
Belki Ademi olabilir.
Şey, ha
çünkü hani
Ya Erman Hoca
bugün
kaliteli oyuncular, bilinen oyuncuları tercih etti hoca.
işleri iyi gittiğinde ben de söyledim Fenerbahçe'nin iyi olacağını.
ha bugün hayır
Bilinen oyuncular.
Erman Hoca da ilk yirminci hafta bitireceğini söyledi.
bugün sahaya, sah, sahaya, sahaya çıkan on birin kararını Erol Bulut verir.
Canım katılıyor o da.
Ama Rea Hoca'nın dediği gibi oturuyorlardır muhakkak, konuşuyorlardır, ne yapalım ne edelim. Erman abinin dediği gibi Antep işte beş kişi kapanıyor. Kanatlardan mı oynasak?
İlla ki canım. Bunlar.
İşte bunları bunları bunları
Ama Erman Hoca orada farklı bir şey söylüyor. Bak Gürcan'cığım diyor ki yani onların bilgisi ne diyor? Nasıl bir desteği oluyor diyor. Yani orada diyor ayrı fikirlerle diyor böyle laf kalabalığı mı yapıyor yoksa onu aydınlatıyor mu? Yani Erol Hoca orada o git, gel gitlerle mi yaşıyor?
şimdi
Hocaya bir faydası var mı yani?
Yani net karar veremiyor mu yoksa onun
Yardımcı hocalar gidiyor.
ha, hayır.
söylediğinin birine uyguluyor, oynatıyor mu?
Ya kardeşim iki haftadır Fenerbahçeli futbolcuların beyanatlarına bakıyorum.
Şunu
Çok ne söylüyorlar ya? Biz laf yapmayalım, daha fazla çalışalım, kendimiz düzelelim diyorlar ya. Bu nedir? Memnun değiller. Allah Allah.
Kimden memnun değiller hocam?
Teknik adamdan. Ya ne diyor topçular? Bana röportaj mı yapıyorsunuz ya? Diyorlar ki iyi gitmiyoruz. Çok çalışmamız lazım. Başka şeylere bakmayalım. Kendimize bakalım. Hatalarımız var. Bu hatayı kim yapıyor abi?
Hocam onu,
işte ke,
Topçu bunu söylüyor.
hocam onu antrenör memnuniyetsinden okumam ben.
Topçular bunu söylüyor.
Yani bizim geliş, gelişmemiz lazım, daha fazla çalışmamız lazım.
Nasıl okuyacaksın?
hayır me, mesela ta,
Yani ben hocam onu ben farklı okurum. Tabii sizin de düşünceniz farklı.
Öz eleştiri olarak mı?
Öz eleştiri ben okurum. Ben Erol Hoca'ya onu okumam.
mesela Rea Hoca e, Denizli maçından sonra, Malatya maçından sonra da birebir görüşmeler olmuş. Bu birebir görüşmelerde Erol Hoca ile futbolcular muhakkak Emre Belözoğlu da, Selçuk'ta Volkan Demirel de konuşmuşlardır.
Hocayla futbolcuları.
Erol Hoca diyor ki oyuncusuna, ben de bir hata yapmış olabilirim diyor. Varsa bir sıkıntı söyleyin diyor. Hataysa düzelteyim diyor. Hemen hepsi Suç bizde hoca diyorlar. Sende bir problem yok diyorlar.
Hmm.
Yani yani bir şey varsa, performans eksikliği varsa yani benim bizim siz,
Bu güzel.
Peki onu söylemeli mi bir lider oyuncularına?
senden bir bir şikayetimiz yok.
O senin söylediğin sözü.
Bilmiyorum, şey konuşuyoruz. Mesela
Riskli değil mi bu?
Tabii.
mesela
Ama içeride kalması lazım onun da.
Yo yo onu demiyorum ben.
Konuşulan şeyleri.
Hayır, başka bir şey söylüyorum.
İçeride kalması değil.
hayır bak, bak o, orada bir
Sen bir oranın liderisin. Benim bir hatam varsa onu da söyleyin de, de, der misin?
or, ama orada orada bil, bilmiyorum.
Hata olarak değil de başka şekilde dile getirebilir onu.
Orada bir iletişim
Eğer böyle bir dilde konuşmuşsa yanlış kesinlikle.
Yani
Bir
Onu diyorum işte.
hata
Fenerbahçe takımının
Gürcan,
anlamında.
teknik direktörü veya bir
Gürcan yavaş yavaş
Ama tam
teknik direktörü bunu demez.
dökülüyor ama tam dökülmüyor.
hayır.
Bunu demez.
Tamam.
<laughs> Yavaş yavaş dökülüyor ama tam değil.
Hayır. Ben, bence dersin hoca. Eğer, e,
Futbolcuya demezsin. Kendi kendine öz eleştiri yapıp hatalarını
Hata değil de daha farklı.
hayır.
görürsün. Kendi kendine o öz eleştiri de geliştirirsin kendini.
Hayır. Hata demeyelim o zaman.
Yani daha farklı bir.
Şikayet şikayet varsa. Yani
Burada tam söylemedikleri var mı Gürcan?
yok.
Biraz, biraz önce söyledi ya, dedi hani o Trabzonspor'da olduğu gibi
<laughs> Ha yok. Hayır.
Hayır,
Ya
Hayır ama
tam
bunu da
olabilir belki.
söylemiyor.
kendi konuşmaması gerek.
ama Re, Rea Hoca, Rea Hoca bak en en
Yardımcılarla böyle bir sıkıntı varsa onunla ilgili yardımcılar bazı birkaç oyuncunun ağzını arayabilir.
oradan ne çıkmış yani peki o zaman?
hayır şimdi en iyi, en iyi siz biliyorsunuz, ikiniz biliyorsunuz. İyi teknik direktör yoktur. Başarılı teknik direktör vardır. Sen çıkarsın, en doğru antrenmanları yaptırırsın. Şeye göre en doğru e, kadroyu oluşturursun. Eğrisi doğrusu denk gelir. Adam gelir sana üç tane yatar gider. Yapacağım bir şey yok.
Niye Wenger başarılı olmadı ama iyi teknik direktör.
Yani işte
Ga
İyi teknik direktör abi.
Kaç sene kaldı görevde?
ama <laughs> ama diyor, ne, ne diyorsun, şampiyonluğu yok.
Ama bak bak çok güzel bir örnek verdi.
Şey
Atalanta Gasperini çok başarılı bir teknik direktör. Al iki sene hiç İtalya'da şampiyon olmuyor etmiyor mesela.
ama neye
Bielsa bir futbol dahisi. Ya tamam geçen sene Leeds United'ı Premier Lig'e çıkardı ama genelde nedir?
mesela Ga, Gasperini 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 hadi gelsin Juventus'ta dört yıl şampiyon olmasın hadi.
Hep felsefesi konuşulur. Efendim?
Gelsin Juventus'ta dört yıl şampiyon olmasın hadi.
Hayır anlamadım.
Devam edebilir mi diyor.
Ben o demek
Yani
Siz Türkiye'ye dönün
istemem. Her şey
yani At Atalanta'yı
ya.
şampiyonlukla eşdeğer değil.
Ulan siz Türkiye'ye dönün abi. Bırakın Avrupa'yı falan.
onlar, onlar farklı.
Siz Türkiye'ye
Ha, onu onu
Başarı illa galibiyetle
dönün abi.
onu söyle.
Siz
şampiyonlukla değil antrenör olarak.
Be, hayır be, bak, bak şimdi Er, Erman abi beni anlayacaktır.
yerliye gelin abi, yerliye. Gelin içeriye. Türkiye'ye gelin abi. Anlarım.
Şey, e, ya ben büyük takım muhabirliği yaptım. yirmi küsur sene yaptım. Beşiktaş Galatasaray muhabirliği de yaptım. Ve bu kulüplerin yaşadıkları kriz anlarını gördüm. Orada e, çözüm yolları bu duruma düştüğünüzde genelde oyuncu üstünden yürür. Yani e, ben ben hayır hayır.
Kadro dışılar başlar demek istiyorum. Onu mu?
Ben şimdi Erol Bulut olsaydım işleri iyi gitmiyor. Bakardım kadroya. Yangın anında hangi düğmeler var ona basardım. Şimdi üç tane düğmen yok. Onu bir kenara koy. Valencia, Samatta, Per Perotti yok.
Perot.
Bunlar önemli oyuncular. Bana bir şeyler yapıp oyunu kim değiştirebilir? Şu anki yani yazılan on sekiz kişiye baktığımda Sosa var.
Mert Hakan oynuyor, Sosa oynamıyor. Bu da bu enteresan bir tercih.
Ha. Ha.
Evet.
Ha bak bak.
Çok.
Ondan sonra bir
Bence de.
Mert Hakan Yandaş
beklenti duyacaksın.
İyi de oynamıyor.
yani iyi oynamıyor. Bir de onun kredisi de yok yani ha.
Evet.
Kredili bir oyuncu değil. Her maçı iyi oynaması gerekir.
Çok doğru. Çok doğru.
O kadar rahat oynuyor, gamsız.
Şimdi dur bakalım. Gürcan'ı bir dinleyelim abi. Bir dakika dur abi.
Ha, si, Cisse var.
Bir dinleyelim.
Bir de her şeye rağmen iki tane çok tecrübeli oyuncun Gökhan'la Caner var. Bu dördüne yıkılırdım abi. Ya ben yıkılırdım, ya yardımcımı gönderirdim, ya Emre Hoca'yı gönderirdim. Kurun bunları diye. Bu maça kurun derdim. Yani. Yani tamam Mert Hakan çok çabalıyor, çok istiyor ama futbol bilmiyor Erman abi. Ne nereye